Selam arkadaşlar, bonus videodan hepinize merhaba. Bugün bu videoda benim çocukluk travmalarımın sebebi olan, o zamanlar ilk çıktığında da kitabını okuduğum ve takibinde de filmi gelen It filmi. Harika bir palyaço. Biliyorsunuz çoğu çocuk palyaçolardan korkar ve ben de o palyaçolardan korkan çocuklardan bir tanesiydim. İlk o zamanlar ben çocukken o film çıktığında ben kaçak göçek o filmi izlediğimde günlerce uykusuz kalmıştım. Yetişkinlik haliyle izlediğimde remake'ini ise hem tüylerim diken diken oldu, hem çok etkilendim ve hem de çok beğendim. Efsane bir kadro. Stranger Things kadrosunun hemen hemen hepsi var ve Bill Skarsgård ve benim en sevdiğim oyunculardan bir tanesi başrolde oynuyor ve biliyorsunuz anatomik olarak dudak yapısı, şu dudağı yapabilmesi,
Number three.
The three. Yeah, there we go.
So I, um, and I, so I came up with this character called
makyaja o kadar çok yön veriyor ki bu işte It karakterinin çok daha korkunç olmasını sağlıyor. Ben bu filme söyleyebilecek hiç kötü bir şey bulamadım. Bulamıyorum da. Böyle kurcalıyorum da bulamıyorum. Ee, ama ikinci filmi yapacağımız zaman konuşacağız. İkinci filmde sevmediğim birkaç şey var. Ama bu film mükemmel bir film arkadaşlar. Harika bir film. İzlemediyseniz izleyin ama benim videoyu izlemeyin. Benim videoyu kapatın, filmi izleyin, sonra benim videoyu izleyin. Hadi hızlıca başlayalım.
There you go. She's all ready, Captain.
Hemen durdurup bir şeye müdahale etmek istiyorum. Bu sahnedeki müzik filmin gerçek kendi müziği ve teması değil. Adamlar o kadar profesyoneller ki onu bile, müzik bile harika olduğu için müziği bile sürpriz yapmışlar. Yani müziği fragmanda kullanmamışlar. Kullanmayıp seyirciyi filme geldiğinde bir müzikle şok ediyorlar. Tabii ki anlayan seyirciyi. Şimdi biliyorsunuz bu filmin başındaki sahne benim hayatımda olduğum götlerin birinci sırasında. Yani ben hayatımda yüzlerce kez göt olduysam bu bunun top noktasıdır arkadaşlar. Yani bu kadar ben göt olduğumu hatırlamıyorum. Neden? Çünkü ufacık bir çocuk, beş yaşında bir çocuk ve bir palyaço o çocuğun kolunu kopartıyor filmin başında. Yani böyle bir sahneyi yapmak gerçekten ama gerçekten cesaret isteyen bir sahne.
şey ve bunu yapmış adamlar ve ben o sahnede böyle bir sinemada bir beş saniye sessiz kaldım. Böyle bir şoka girdim. İnsanların tepkisini falan ölçtüm. Yani bir millet de fısır fısır lan bir şey oldu gördün mü lan bu ne lan falan diye böyle birbirleriyle konuşmaya falan başladılar. Orada dedim ki bu film bizim ağzımıza sıçacak arkadaşlar. Yanımdakileri de aynen böyle söyledim. Keza da öyle yaptım.
Derry's not like any town I've ever been in before. People die or disappear six times the national average. And that's just grown-ups. Kids are worse. Way, way worse.
Bak var ya bu şişko çocuğun kütüphane sahnesi. Ya bak şu an böyle içimi sıktı bir şey. Yani insanlar bana diyorlar hocam ya sen işte abi ne hangi filmleri önerirsin? O filmlerin başında bu var. Yani korku filmi ise abi korku filmi. Yani bu gerçekten korkutan bir film. Bunda çok jump scare göremezsiniz. Garip hareketler yapan bir palyaço var ve bu palyaço çocuk öldürüyor arkadaşlar. Yani ürkütücü bir şey değil mi? Yani kıyamıyoruz o çocuklara. Filmlerde üzülüyoruz ama bu böyle amca hiç affetmiyor yani. Patara kütere.
I saw something. There was this
A clown. Yeah, I saw him too.
Look. It's all connected by the sewers. That's where it lives.
Bu sahnede o perdenin içinden bir çıkışı var Aga'nın. Bak bir şey söyleyeyim mi sana? Ya sinemada elimde olsa kalkıp alkışlayacaktım ya. Yani böyle bayağı bildiğin kalkıp ayağa alkışlayacaktım.
What happened?
Bu filmde şöyle bir şey var. Şimdi ben bunun backstage'lerini izledim. Backstage'lerinde bu çocuklar gerçekten korkuyorlar. Yani daha önceki film yorumlarında bahsetmişimdir. Şimdi mesela çekiyorlar sahneyi. Sahneyi çekiyorlar. Yönetmen cut diyor. Kestik diyor. Çocuk şöyle yapıyor. Korktum diyor. Palyaço da Bill Skarsgård da kostümle geliyor. Bunları böyle teselli ediyor. Ya korkmayın arkadaşlar. Hani bu ben benim yani sonuçta hani bu gerçek değil ama çocuklar sette sıçıyorlar altlarına. E şimdi bu çocukları sen böyle güzel korkutursan filmde o setteki sahnelerde de geçiyor bu. Bizdeki gibi değil abi. Bak herifler öyle bir film çekelim diyorlar ki patlamış bir dizinin Stranger Things'in bütün kadrosunu alıyorlar. Banko çocuk oyuncular. Bill Skarsgård zaten Banko bir aktör. Ee, yani işinin en iyisini korku filmine adam cuk diye oturtuyor rol olarak. Bizde sekiz tane film çekiyoruz. sekiz filmde farklı kast. Ana karakterlerden bahsediyorum. Yan oyuncular aynı oyuncular ama oyuncuların hepsi ortalama oyuncular ya da ortalama altı oyuncular. Abi sen bir film çekiyorsan bir tane çek, iyi oyuncu koy, iyi senaryo yaz. Abi mesela Christopher Nolan. Adam beş senede bir film çekiyor. Her çektiği filmde Oscar alıyor. Müziğinden tut şeye kadar, kastına kadar banko oyuncular oynuyor. Tom Hardy'ler, işte Cillian Murphy'ler, yani bu son oynattığı o çektiği film şeyde, adını hep unutuyorum filmin ya, atom bombasını bulan herifin ismi neydi? Belgesel filmi gibi bir şey çekti ya. Ee, neyse onu koyacağım afişini şeye. Abi o filmde oynayan kadroya baktınız mı siz? O filmde bütün Hollywood oynuyor arkadaşlar ya. Ve bütün Hollywood'un Robert Downey Junior Junior'lar, bütün herkes var. Yani Cillian Murphy zaten başrolde. Yani aklınıza gelebilecek herkes oynuyor filmde ve o filmin kötü olma şansı yok. Ya şöyle bir şey var. Tabii ki çok böyle nerede çok fazla iyi oyuncu olacak, orada çok güzel iş çıkacak diye bir şey yok ama yönetmen de, herifin ismini az önce söyledim ve şu an unuttum. Dunkirk'ün de yönetmeni, Inception'ın yönetmeni. Neyse anladınız siz herifi, az önce söylemiştim. Bu Aga'nın abi kötü filmini izledik mi? Batman Joker kötü müydü? Joker karakteri. Heath Ledger öldü zaten. Christopher Nolan'a. Yani e, Christian Bale oynuyordu Batman'i. O efsane. Zaten Alfred efsane. Heath Ledger adam rol için öldü. Düşün, hayatını verdi. Üstüne Joker çekilemez deniyor şu an. Bence de çekilemedi zaten. Bok ettiler. En son çıkan Joker filmi de Joaquin Phoenix oynuyor ama çok iyi bir aktör. Çok severim. Gladiatör'den beri severim. Joker filmini de çok güzel canlandırdı. Oradaki Joker farklı bir Joker zaten. Bizim Batman Joker değil ama ondan sonra bir Joker yapılamadı abi farkındaysanız. O yüzden benim şuna getirmeye çalışıyorum. Bir şey yapıyorsan en iyisini yap. Abi şimdi Siccin yediyi çektin. Bak iki bin yirmi beş diyor. Siccin sekiz gelecek. E sen sekiz ayda, yedi ayda, sekiz ayda ne yapabilirsin? Senaryo mu toplayacaksın? Oyunculuk mu toplayacaksın? Kast mı çalışacaksın? Makyaj mı çalışacaksın? Film müziği mi çalışacaksın? Oyuncuları mı çalıştıracaksın? Çocukları mı çalıştıracaksın? Hani ne çekeceksin bilmiyorum ama bu sürede olmaz abi. Sen bu sekiz ayda bir ya bir senede oturacaksın. Ben bunu bil, biliyor, bilmişlik yapmak için söylemiyorum abi. En iyisini yapana kadar çalışacaksın. En iyi senaristleri çıkar çağıracaksın. En iyi kurgucuları tutacaksın. Bak sen sekiz film çektin. Dabbe de öyle, Siccin de öyle, birçok film de öyle. beş on tane film çekmiş adamlar bunlar. Belli bir paraları vardır diye düşünüyorum. Abi en iyi senaristi getir, en iyi işte kameramanı getir, en iyi kurgucuyu getir, en iyi görsel efektçiyi getir. Gerekirse Amerika'dan getir. Yap abi, iki senede yap. Filmi üç senede yap. Çalış, arge yap abi. Film bir çıksın dünyayı sallasın. Bizde her şey aceleye geliyor. Ya ben artık şunu düşünmeye başladım. Ya bu filmleri bu adamlar para kazanmak için değil de başka şeyler için mi çekiyorlar? Yani aklıma bir şey gelmiyor şu anda. Yani niye çekiyor abi bu adamlar bu filmleri? Yani Tamam, belli bir kitle var, seven bir kitle var. Siz beni takip eden insanların çoğu bu filmleri, benim kötü dediğim filmleri de çok seviyorsunuz. Çok saygı duyuyorum size. Ama bu filmler kötü abi. Ya siz bu filmleri izlemeyi hak etmiyorsunuz ki. Siz daha iyi filmleri izlemeyi hak ediyorsunuz. Hepimiz hak ediyoruz. Yani bu kadar yeteneklerin, şeylerin çıktığı bir ülkeyiz. Hep bahsediyorum videolarda. Ama tembeliz abicim. Bir şeylerden yırtmaya çalışıyoruz. Apartman yapıyorsun, demirden çal. İşte efendim kitap yapıyorsun, sayfanın hamurundan çal. Bilmem ne yapıyorsun, ondan çal. Onu yapıyorsun, bundan çal. İşte ne bileyim, işte pirincin içine no, nohut, neydi o, bir şeyin içine Türk filmlerini karıştırıyorlar ya. Efendime söyleyeyim. İşte le, kahve yapıyorsun, leblebi tozu karıştır. Onu yapıyorsun. Bu hep ya üç kağıt ya da tembellik, bir şeyden çalma. Çalma abi. Çalma. Yap. Tam yap. O zaman sen bu filmden altı yüz bin yedi yüz bin gişe yapacaksan sen bu filmde on milyon yirmi milyon gişe yap. Anladın? O, o zaman her şey çok daha güzel olacak. Senin için, herkes için. Biz de seveceğiz. Yani anlatmalara doyamayacağız. Ama olmuyor abi. Neyse, konudan sapmayalım. İte devam. Zaten bitiyor fragman. Sonra ikinci fragmanı yükleyeceğim. Onun üstünden konuşacağız. Varsa bir şeyler tabii. Bunlar da şey görüyor musunuz bu filmlerde? otuz altı tane korku sahnesi, yüz seksen beş efektör bilmem ne falan. En çok bu korkutacak. İşte serinin en korkunç filmi. Altınıza sıçacaksınız. Ya da ne bileyim efendime söyleyeyim, işte bunu tek başına izle yüz bin lira. İşte iki kişiyle izlersen otuz beş, dört kişiyle izlersen sana on beş bin lira falan. Var mı abi böyle bir şey bu filmlerde? Yok, çünkü adamın böyle bir şeye ihtiyacı yok. Biliyor ki sinemaya giden adam bu filmi izlerken altına sıçacak. Bu kadar basit.
Bill, if you'll come with me, you'll float too.
Bak bu sahne var ya. Abo.
You'll float too. You'll float too.
Bak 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 bak.
You'll float too. You'll float too.
Bak gördün mü çıkışı? Bak Allah belamı versin, tüylerim diken diken oldu ya.
You'll float too. You'll float too. You'll float too.
Bak. Gözüküyor mu? Çok da yok da. Gözükmüyor. Surata bakar mısın abi? Normal it makyajı ama ceset makyajı var herifin. Bak ne, bunu yakından mı çekiyor şimdi bunu? Bizim Alper Mesciler, Hasan Karacadağlar olsaydı bunu nereden çekmişti abi? Buradan. Bak adam nasıl çekiyor abi. Ya ben kıçımı yırtıyorum. Kıçımı yırtma sebebim de bu çok korkunç abi. Bunu sen bu kadar dibinden çekersen biz bunun makyaj olduğunu anlayacağız. E anlamayalım diye adam uzaydan çekiyor bunu. Bakar mısın abi? Çığlık atacağım ya. Abi var mı böyle bir şey? Bak şu an bile korktum ya. Abi dur, öbür fragmanı atmayayım ya da atayım, dur. Atalım da uzun bir video olsun anasını satayım.
You think the universe revolves around you.
Farklı bir sahne varsa konuşacağım.
You think that you'll always be
Take it. Take it. Bu sahnede çocuğun kolu kopuyordu. Üstten bir çekim almışlar böyle. Su, kan, kanın, suyun içinde kan akıyor böyle. Muazzam bir çekim ya.
Yeah, I saw him too.
Abi.
You float too.
What happens when another Georgie goes missing?
Bak bak şimdi.
Or one of us? If we stick together, we'll win.
Bak bak izle. Bak. Gördün mü arkadakini? Abi bu filme söyleyecek hiçbir şey yok bak. Bu film mükemmel bir film. Yani ben böyle kolay kolay reaksiyonlar vermiyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Fragman bile yetiyor yani tek başına. Hani filmi oturup izlemek de başka bir kafa da yani. Bu filmde şu anda bu videoda spoiler vermedim farkındaysanız çok fazla. İzleyen herkes, çoğu kişi de izlemiştir zaten korku film severler. İzlemeyenler hemen izlesinler. E, ikinci filmi de yapıştırın arkasına. Yani bu film oyunculuklar özelinde mükemmel. Çekimler özelinde zaten mükemmel. Filmler özelinden mükemmel. Müzik filmler üzerinden ne demek ya? Müzikler üzerinden mükemmel. E, ufak tefek kusurlar var. Bir ikinci film çok uzatılmış bazı sahneler. Böyle arkadaşlık sahneleri falan. Ama ilk film çok kısa, net ve öz. Başında başlıyor. Sona kadar bir aksiyon var ve o aksiyon tırmanarak gidip artıyor arkadaşlar. O sebeple bunun hele bir eve gidiyor kız. Evde bir babaanne sahnesi var.
My father joined the circus. I was always Daddy's little girl. What about you?
Are you still his little girl, Beverly? Are you?
O babaanne sahnesi ne bak yani o, o sahneden gerçekten korkmamak göt ister yani, öyle söyleyeyim size. Belki bulursam koyarım. Telif yiyeceğiz muhtemelen ama koyacağım gibi. E şimdi bundan sonra arkadaşlar filmlere puan vereceğim. Bu filmin puanı on üzerinden Bence bana göre on. Bence onluk bir film. Videoyu buraya kadar izlediyseniz tekrar teşekkür ederim. Bu haftanın üçüncü videosu oldu bu. Yorum yapıp abone olmayı, like atmayı videoya, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu beğeniler, like'lar, abonelikler kanalı büyütüyor. Kanal büyüdükçe sohbetimiz büyüyor, arkadaşlığımız büyüyor. Bu destekler bizi, beni, bizi ne ya? Bizi deyip duruyorum sürekli. Bu YouTuber ağzı da gel, böyle gel oturdu, çıkmıyor ağzımdan. E, bu abonelikler, yorumlar, sizin her gün yorumlarınız, beğenileriniz de bizim, benim, Allah Allah beyinsizmiş. Benim ateşleyici e, gücüm oluyor. O sebeple bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.